Selam arkadaşlar, umarım herkesin keyfi yerindedir. Beni ve bizleri soracak olursanız bomba gibiyiz. Nerede olduğumuzu söyleyeyim hemen. Geldik, karavan cennetine geldik. Evet, Nürnberg'deyiz şu anda. Bu herhalde en büyük karavan satış yerlerinden bir tanesi olması lazım. Tam emin değilim. Şimdi karavanları bulduk. Böyle teker teker gezeceğiz, bakacağız. Peki neden karavan bakıyoruz? Niye bakıyoruz baba karavan?
Dünyayı gezmek için.
Sen karavan alacaksın yani. İnşallah hayırlısıyla inşallah babam tekrardan kendisine bir karavan almak istiyor. Şurada bir tane var, hemen göstereyim. Fiat Ducato. Fiyatı ne kadar? 19.999, yani 20.000'de işte. 236.000 kilometre, 110 beygir, 2006 model. 2006'nın sonu. Merhaba, kolay gelsin efendim.
<laughs> Sağ ol.
Ama bak çift kat yatak yapılmış. Eski modeller tabii ki de ama onlar hepsi değişebilir. Komple yenilenebilir. Tavanı böyle açıyorsun.
Ha, tavan açılıyor.
<laughs> Güzelmiş. <laughs> Dolapçıklar.
Hem baharat dolabı bir şey.
Of. Bu da bak emniyet kilidi, görüyor musun?
Kaçtı bu? Bunun fiyatı kaçtı?
Bu 20.000.
Oo.
Oturma yeri böyle. Oh, burası bayağı dar be. Bana benim gibi kilolular burada zor geçiyor.
Ha, yok, dar orası.
Oturma yeri de güzel ama. Şuraya bakalım be.
İki kişi oturabilir.
Aa! <laughs> Güzelmiş be. Çok küçük ama. <laughs> Acayip dar.
Ruhum daralır bu arabada benim ya.
<laughs> Alışıyor bak. Tuvaleti var. Sıcak su var. Ha, güzel. Tabii biraz temizlenmesi lazım bayağı hatta. Şu ışığı da var. Camı kapatmak için rulosu var. Dolaplara bakalım bir. Yerleri. Oo, yeterince yer var be. Harika. Çok fena kapanıyor. Tutman lazım.
Evet.
Şu yatağına bakayım bir. <laughs> Ya acayip ya. Uykuda sakın kalkma, kafayı çakarsın tavana. Aşağıda da bir çekmece. Şurada da bir havalandırma. Bakalım başka neler var, neler var. Bu neymiş? Bu da Fiat Ducato. 2002 model 200 binde. Fiyatı ise 16.900, yani 17.000. Bu da aynı yapı. Ha değil, bu farklıymış. Ha, bunun oturma grubu şeyi yok. Oturma yeri yok.
Var var. Orta yeri var.
Nerede?
Yatma yeri var. Şurası yatma yeri. Bence bunlar kalkıp masa oluyor.
Ha o. Ha. Öyle mi?
Ben öyle tahmin ediyorum. Evet.
Ha tamam, doğru. Doğru. Aynen öyle. Daha büyükleri nerede? Ya da alkoven tiplere bakalım ya. Bak bu da büyük aslında. Bakalım bir açık mı? Açık. Oh, oh, oh. Bak bu ne kadar ferah. Şuraya baksana. Bak bu benim karavan boyutu işte. Yok. Bir dakika. Hangisi bu? Evet. Benimki gibi bu. 13 metreküp olması lazım.
Hmm.
Bak şuradan da şu çıkıyor muydu? Nasıl oluyordu bu? Herhalde elektrikli bu. Şuradan bir yerden mi? Hı.
Aa, evet.
Güzel. Çık bakayım baba. Hadi bismillah. Hadi belki sen olur vallahi. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi.
Bu daha ferah.
Değil mi?
Aynen.
Şöyle oturma grubu. <laughs> Kesin ön koltuklarda dönüyordur zaten.
Tuvalet.
Ya çok keyifli ya.
Tuvalet.
Yatak kocaman.
Lavabo bir de.
Bak çatı da güzel. Şöyle bir çevireyim mi? Böyle açılıyor. Ha. Bu biraz yapışmış sadece. Silikonlamak lazım bunları spreyle. O zaman hem koruyorsun hem de yapışmıyor. Bunlar güzel ama bak sineklik vesaire. Ha, bak istersen güneşliği kapatıyorsun. E bak nasıl açacağım ben şimdi bunu. <laughs> Nasıl açılıyor lan bu?
Dur bakayım.
Ha, zorlayacaksın değil mi?
Evet.
Şu kilit şeyler çok güzel, hoşuma gidiyor. Bir yerde var.
Bir kişi rahat oturur.
Çok iyi baba. Baksana sadece koltuklar biraz fazla dik ama onu da ayarlarsın artık istediğin gibi. Bu neymiş? Şu mekanizma. Ha şey bu. Ha çanak mı var yukarıda? Ha çanak. Çanağın demiri. <laughs> Şurada bir ışık bakayım. Yanıyor mu? Yanmıyor. Ha buradan böyle şoför kabine geçmek çok iyi işte. Bak bu çok avantajlı. Buraya geçebilmek. Tekrardan kapatalım. Oo, bu da güzelmiş. Bak tam entegre. 2001'li 84 binde. 84 tane ya. 27 bin. Bakalım şu. Oo, bayağı uzun. Abla gel şuna bakalım abla. Bu gerçekten enteresan bir şeye benziyor. Kocaman. <laughs> Şuraya bak ya. Bayağı büyük ve acayip ferah.
Şoför koltuğuna oturayım bari.
Tavanı baksana şu mutfak kısmına, kocaman.
Aa, ay ben bu arabayı hayatta kullanamam.
<laughs>
Yani çok büyük, nereye bakacağımı bilemem ben.
Çok güzel. Şu güzelmiş ya.
Burada da bir kişi yatabilir bizi.
Böyle açılır mı? Açılmaz tabii ki. Çok mekanizma çok harika, çok pratik.
Biz yatarız orada. Biz Türkler yatarız.
Vay çok güzel. Aa, burada bir de şey var. Lavabo koymuşlar. Baksana şuraya. Küçük.
Ama bu çok güzel ya, kocaman.
Ah, bu çok iyiymiş be. Arkası altı da zaten garaj. Bir tuvalet banyosuna bakacağım ya nasıl. Yuh. Kocaman burası. Gerçekten büyük.
Hem tuvalet hem duş herhalde ha?
Evet. Baksana duşuna. Kocaman. İstersen oturarak duş al bak.
Hmm. Baya baya geniş ya.
Aynen.
Yani evdeki duşlar kadar var.
Çok çok iyi ya. Thetford tuvalet. Yine bir dolap yapılmış. Hatta şey de var yani. Bak sudan korumak için. Güzel perdesi de var. Ekstra burada da bir yatak var bak. Bu da çok harika. Şöyle bu buzdolabına bakalım. Ya bunlar nasıl ha, açıldı. Oo büyük. Buzdolabı bayağı büyük. Electrolux. Ocak. Oo güzel. Üçlü. Üçlü göz. Bu da çok iyi.
Bu da
Bayağı çizilmiş ama olsun. Pano da buradaymış. Neyi gösteriyor? Bataryayı gösteriyor. Tankı gösteriyor. Evet, suyu da gösteriyor. Her şeyi bak. Atık su falan her şey var burada, güzel. Yani şu entegre sistemler çok güzel. Araç zaten. Oho, ön taraf ne kadar büyük böyle.
Çok büyük ya. Oraya bir şey atsan alamazsın yani.
Önüne çiçek doldur baba.
Yo, birimiz yatarız orada.
<laughs> Evet, anlık misafir gelirse yatsın orada. Bayağı uzun be. Camlar vesaire. Burada da demek ki şeyler var. İçerisi 24 dereceymiş şu an için. Burada da yerler var. Çok iyi be. Bak perde de var burada. Komple çekiyorsun, görüyor musun?
Hı, kapatabiliyorsun.
Çok harika. Araç ne? Ha, bu da Fiat Ducato'ymuş. Ya bu bildiğin ev ya. Baksana şu büyüklüğe. Harika. Şeyi var mı bunun? Tentesi de varmış. Evet. Tente de var. Kocaman. Arkada da büyük bir tane garaj ve şu anda durumu da iyi yani. Şöyle baktığın zaman bir kırığı çıkığı yok şu anda. Şöyle burada bir tane var. Bu da Fiat. Mükemmel abi. Hayrı falan mükemmel yani. 2001'li. Burada da bir tane var. 19.000 euro 2001'li. Alkoven. Şöyle bir bakalım bir. Abi şu basamaklar çok güzel olmuş. İnşallah tartar beni. Oha. Evet. Oo, girer girmez sol tarafta hemen mutfak karşılıyor bizi. Mutfağın olduğu yerde güzel. Ya tam iyi ya. Vallahi tam iyi. Şöyle ışıklarımız var. Oo, çok güzel. Gerçekten şu genişliğe bak ya. Harbiden harika. Burası da herhalde tuvalet. Oho. Burası da büyük abi. Yeterli ya. Gerçekten yeterli. Şuna bak. Burada kafa patlat sabahları. Çok güzel. Şöyle şu oturma grubuna bir deneyelim bir. Abla gel otur. Vallahi acayip rahat, yemin ediyorum. Kaçmış?
18 bin.
18, tam babamlık. Baksana şu genişliğe. Harika.
Aa, çok güzelmiş.
Kocaman. İstediğin yerde yat.
Şeyde şoförüye de alt kat duruyor.
<laughs> Aynen. Çok güzel be. Perdeleri falan. Rengi de tatlışmış.
O bence bu çok süper.
Kapanmıyor mu lan? Yani oturmak istediğin zaman bak burada da oturuyorsun. Çok rahat. Bir de rahat. Bunlar tertemiz yaptın mı? Yani Betsu falan çok çirkin de. Ama çok güzel yapılabilir bu.
Mutfağı çok güzel. Şey de çok büyük.
Bence bu çok geniş.
Baktığın zaman buzdolabı bayağı büyük. Güzel yani. Buzluğu da var kendine. Bir de yatak kısmı var. Burada iki kişi orada yatıyor. Bir kişi rahatlıkla burada yatabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda burası da yatak olduğu için yani toplam baksan 1, 2, 3, 4, 5 kişi yatabilir bu araçta.
Aynen.
Devasa.
Yukarıda nereden baksan iki kişi yatabilir.
Rahatlıkla. Aynen. Her yerde yine dolap var. Ve temiz de bakılmış değil mi?
Bir de ön taraf çok kocaman değil. Deminki bindiğimiz çok büyüktü.
He, bu şey, bu entegre değil, bu normal.
Otobüs gibi. Bu normal, evet.
Aynen, bu normal ve temiz yani. Bu şoför alanı da temiz. Ortada bir tane monitör var, bak görüyor musun? Arka kamera herhalde arkayı gösteriyor.
Hı hı.
Ama çok hoşuma gitti benim bu. Girer girmez sol tarafta mutfağın. Şöyle aracın arkasını denize verdiğin zaman düşünsene bak, burada yemek yapıyorsun. Buradan da denizi izliyorsun.
Oo.
Nasıl bir duygu? Ya yemek daha güzel olur, yemin ediyorum. <laughs> Dolapların da var.
Tabii onu da düşüneceksin. Manzarayı ekledin mi bu daha bambaşka olur karavan.
Aynen. Aynen. 2002'li 28 bin euro, 129 binde. Okey, şöyle bakalım. O bayağı geniş bu be. Şöyle bir girelim içine. Şurada daldık. Hemen girer girmez. Yer neymiş bu ya? Ha, PVC bu ya. Tamam. Girer girmez mutfaktan karşı karşıyayız. Evet bakalım mutfak şöyle. Yemek yapmak için güzel yerin var. Şöyle bir tuvalet banyo. Bu da çok önemli bir alan çünkü. Yuh, bu ne kadar büyük bir banyo. Bu ne böyle? Hey maşallah. Abla bunun duşu var. <laughs> Camlı kapaklı duşu var. Yuh.
Aa, bu daha güzelmiş gerçekten.
Bu baya büyük bir abla.
Ferah.
Baksana şu kocaman ya.
Bayağı büyükmüş.
Baya büyük. Aynası da kocaman. Kötü kokular bırakmaman için bir de fıs fıs koymuşlar. Dolaplara bakayım şöyle bir. Evet. Yeterince yer var.
Çok ferah.
İşte oturma odası arkadaşlar. Aynı zamanda yatak odası. Oh, araca da rahat girebiliyorsun. Abi de otomatik vitesmiş ya. <laughs> Ya yere bak Allah aşkına.
Valla. Süper ya. Ay çok güzelmiş ya. De.
Çok güzel bir şey arkadaşlar. Yemin ediyorum o kadar güzel bir şey ki. Şu anda içinde bulunmak bile direkt seni tatil alıp götürüyor böyle. Şu an tatildeyim yani. Halbuki sanayi sitesindeyim şu anda. <laughs> 3-4 kişi çok rahatlıkla yatabiliyor. Alarm da var. Gaz alarmı da var herhalde. 28 bin euro arkadaşlar. Bu ne kadar? 13 bin. Bakalım bir buna bir. Yani iç dizaynı biraz koyu olmuş ama o ferahmış. Yani yapımı güzel bak. Bu dizayn hoşuma gitti aslında. Mutfağa çok yer bırakılmış. Kocaman. Alan büyük.
Şöyle tuvalet banyoya bakalım. Tuvalet büyük.
Televizyonu da var.
Bu da büyükmüş be. Bu da çok iyiymiş. Ortada şöyle bir duş. Şurada şeyler var. Burada ben varım. Evet, havalandırması var.
Burada yatak var. Nasıl çıkacağım oraya?
Merdivenle. İyiymiş ya. Yani yer çok.
Büyük.
Bu bildiğin oturma odası yani. <laughs> Mutfağı o kadar çok yer bırakmış ki adam.
Fiyatı da çok değil ama 9.000 mi ne?
Şöyle bakalım. Evet, yer dolu. Sadece temizlik istiyor. Detaylı. Hatta her yerde bir şey kokusu alıyorum, böyle bir baharat kokusu alıyorum yani. Yani ıvır zıvır koyacağın o kadar çok yer var ki dolu. Gerçekten dolu. 3 tane de hek var. O da güzel. Havalandırmanı güzel yaparsın. Solar panel için bir tane pano var. Burada da büyük bir tane pano. Her şeyi gösteriyor. Pompa, boiler. Bak sıcak su da varmış.
Nerede bunun tankı falan? Arkada mı? Nerede?
Muhtemelen altındadır baba. Tamamdır. Babamın favorisi bu Ducato. Evet, gezdik gördük arkadaşlar. Umarım herkes karavan hayatını, karavan hayalini gerçekleştirebilir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayata olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın.
Ona talibiz. İnşallah.